Herkese yeni bir e, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler videosundan merhaba. NATO, Türkiye ve Ortadoğu ve Avrupa Birliği hakkında son zamanlarda tarafıma birçok soru iletilmiş. Yakın, e, yakın tarihi okurken olaylar silsilesini göz önüne getirdikçe e, bazı şeylerin gösterilen kadar masum olmadığını hem görebiliyor hem de çok iyi anlıyorum. Ne demek istediğime e, bakalım dilerseniz. Yanılıyorsam da lütfen beni düzeltin. NATO ve Batı Türkiye'den bahsederken hep müttefik olarak söz ediyor. Fakat ne Avrupa Birliği, ne NATO, ne de diğer batılı müttefikler ne zaman Türkiye'nin yardıma ihtiyacı olsa hemen yan çiziyorlar. Serde araştırmacılık, hocalık var. Ee, bu yüzden de durmadım, araştırdım, okudum ve ortaya birazdan anlatacaklarım çıktı. Türkiye e, veya başka bir Ortadoğu ülkesi veya gelişmekte olan herhangi bir ülke ileriye doğru yaptığı e, yatırımlarda ve atılımlarda ilk önce müttek, e, müttefikleri tarafından alaşağı edilmiyorlar mı? Ediliyorlar. Bugün Türkiye'nin veya diğer e, gelişmekte olan ülkelerin yaşadığı olayları yönetenler bize müttefik ayağı yapanların ta kendisi. Sebepleri açık aslında. Ama iyisi mi biz bunları daha açık bir şekilde anlatalım. Şimdi şöyle bir ülke düşünelim. Ama bu ülkenin ille de Türkiye olması şart değil. iki binli yılların ilk çeyreğine gitmek gerekiyor bu örneği vermek için. iki binli yılların ilk çeyreğinde neredeyse yüz milyonluk nüfusu, gelişen ağır sanayisi ve nükleer enerji alanında adım atmış bir ülkenin bölge için ne anlama geldiğini hiç düşündünüz mü? Bir de böyle bir ülkenin bu imkanlara sahip olup bölgede ne kadar bağımsız ve kendi başına buyruk olacağını e, aklınıza getirdiniz mi? Aklınıza getirirseniz ve bu konuda düşünürseniz ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Şimdi bu durumda e, bu atılımları yapmış olan ülkenin müttefikleri gibi görünen bölgedeki çıkarlarıyla güçlü Türkiye veya güçlü bir Ortadoğu ülkesi fikri tamamen ters düşer. İşte Orta Doğu'daki ülkelerin ve Türkiye'nin son zamanlarda başına e, gelenler bundan kaynaklanır. Irak, Suriye, Suudi Arabistan, Yemen, Kuzey Afrika ülkeleri ve Mısır'ın başına gelen de tam olarak budur.
Ülke olarak bölgede başına buyruk ve bir güç olmaya kalkarsan birileri dışarıdan kalkıp e, sınırları da tehdit eder, içeride kargaşa da çıkartır. O zaman ulusal gücü her alanda eline alıp dış kaynaklara bağımlılığı azaltmak bazılarının işine gelmez. Gelmiyor da. Gelmeyecek de. Neden gelsin ki? Ellerindeki kuklayı kaybetmek istemiyorlar. Son olaylara bakmadan önce tarihe göz atalım. Yıllar önce Mustafa Kemal Atatürk Musul meselesini gündeme getirdiğinde Türkiye'nin karşısına İngilizler Şeyh Said isyanını çıkarttılar. Orta Doğu'da Türkiye veya diğer ülkeler ne zaman lafa karışsa karşısına ayrılıkçı etnik gruplar çıkıyor. Şaşırdınız mı? Ben hiç şaşırmadım. Çünkü bu emperyalizmin en çok bilinen silahlarından bir tanesidir. Yani böl ve yönet. O halde uluslararası ilişkilerden bahsederken hem tarihi hem de bölgenin sosyolojik yapılarını iyi bilmeliyiz. Şimdi kim kalkıp bana iddia edebilir ki emperyal güçlerin ayrılıkçı etnik hareketlerde parmağı yoktur? Günümüze dönelim. İster misiniz? Yıl iki bin yirmi bir. Türkiye Musul diyor. Demografik yapı, nüfus dağılımı ya da nüfus yapısı dedikçe karşısına yine aynı sorunlar çıkıyor. Hem sanayileşme hem nük-, nükleer enerji alanındaki gelişmeler Türkiye'yi bölgede güç merkezi haline getirir. Bu durum ise son birkaç yüzyıldır bölgede, e, at koşturmaya çalışan, hatta at koşturan emperyal güçlerin pek hoşuna gitmez. Gitmeyecek de. Gitmediği için de Türkiye'nin önüne çıkardıkları hiç, e, bin bir sorunla ülkeyi boğmaya çalışıyorlar. Sadece ül-, Türkiye değil, bütün Ortadoğu ülkelerini. Yeter ki dikkat dağılsın ve bu ülkeler elini ayağını dış ilişkilerden, Orta Doğu'daki ilişkilerden çeksin. Bugünü anlamak için bazen tarihe dönmek gerekiyor. Osmanlı'dan, e, İngilizlerin ve diğer emperyal devletlerin teşvikleriyle koparılan halklar devletlere dönüştürüldü. Şimdi de parçalanan devletlerin yerini alacak olan etnik kökenli şehir devletleri de kimin borazanını öttürecek? Tabii ki de bu isyanları planlayıp, yani minik şehir devletlerinin ortaya çıkması için finanse eden devletlerin bo-, e, borazanını öttürecekler.
Self-determinasyon herkesin kendini yönetme hakkıdır ve doğuştan gelir insan kaynakları, e, insan hakları beyannamesine göre. Fakat bu kurulması planlanan şehir devletlerinin e, sanıyor musunuz ki kendi iç işlerinde bile bağımsız olacaklarını, yani kendi kendilerini yöneteceklerini açıkçası ben sanmıyorum. O halde tarih tekerrürden ibaret diyebiliriz. Masa başında kurulan Ortadoğu devletleri bugün masa başında tekrar modifiye, tekrar dizayn ediliyor. Hem de birkaç parçaya ayrıştırılarak. Suriye'nin durumu, Yemen'in durumu, Libya'nın, Mısır'ın durumu belli. Toplumun sosyolojik ve etnik yapıları arasında nefret tohumları ekiliyor. Geçen yüzyılda kurulan bu devletler gitgide düzenin çıkarlarına hizmet edemez hale gelmiş, kontrolü zorlaşmış ve daha başlarına buyruk hale e, ve başlarına buyruk bir şekilde hareket etmeye başlamışlardır. Bu ülkelerin kontrolünü uzaktan sağlamak artık mümkün değildir. Bunun için zaman, insan ve maliyet açısından fazla olduğu için lokallerin kendi kendini denetlemesi ve bunu yaparken de büyümelerini imkansızlaştırmak için ise birbirlerine muhtaç hale getiriyorlar veya getirmeye çalışıyorlar. Bir ülkede su varsa diğerinde petrol olacak. Bir diğerinde de gelişmiş sanayi olacak. Bu yöntem sayesinde hem lokallerin birbirini kontrolü sağlanmış olacak hem de her şehir devleti bir diğerine muhtaç olacağından fazla büyümesi ve önemli bir güç haline gelmesi engellenmiş olacak. Tabii bunların gerçekleştirilebilmesi için bir merkeze ihtiyaçları olacaktır ki bu da bir konfederasyonla mümkün olabilir. Elbette ülkelerin kendilerini yönetimlerini, e, elbette ülkelerin kendileri yönetmesine saygım var. Saygımın olmadığı şey ise bir ülkenin bir diğer ülkeye köle olmasıdır. Adamların derdi bizi bölgeden uzak tutmak. Bunun için ellerinden geleni de yapacaklarını biliyoruz. Orta Doğulu'yu Orta Doğu'dan uzak tutmak istiyorlar. O yüzden bu emperyal güçler kalkıp kendilerine Orta Doğu'da söz sahibi olamazsınız veya oraya buraya giremezsiniz demiyor. Ateşi elleriyle değil maşayla tutuyorlar. Sonra da kukla çoban olarak e, başbakan veya lider yaptıkları adam Türkiye'ye veya komşularına kafa tutuyor ve posta koyuyor. Bazı şeyleri anlamak için E, zaman değil, akıl ve hikmet gereklidir. Yoksa üzerinden yüz yıldan fazla e, geçmesine rağmen hala Orta Doğu'daki Arap ülkelerinin başı, başlarında, e, başındaki e, başındakiler bunu anlayamamış olması akıl, hikmet ve bilgiden yoksun olduğunu bize ispatlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.